Değerli basın mensupları hoş geldiniz. Malum biliyorsunuz ki bir pandemi sürecindeyiz ve bununla ilgili olarak da biz de Keşan'da bulunan spor salonu antrenörü ve işletmeci arkadaşlarım beraber bir açıklama yapma gereği duyduk. Özellikle burada bahsetmek istediğimiz pandemide spor yapmanın önemi. Burada durumu sadece Covid-19 açısından ele alıyoruz hep beraber bildiğiniz gibi. Bu virüsler zaten bizim hayatımızda hep vardı. Bundan sonra da hep olacaklar. Bu yüzden her paniklediğimizde anda önce sporu kesmenin bize faydası olmadığını düşünüyoruz. Aksilikle daha çok zarar vermektedir. Bu süreçte vazgeçilmesini önerdiğimiz sporun vücudumuza neler yaptığını isterseniz kısaca, biraz çok kısaca değineyim. Düzenli egzersiz yaptığımızda hem vücudumuz hem de ruhumuzda bazı değişiklikler olmaktadır. Özellikle kalp hastalığı ve inme riski düşmekte, tip 2 diyabet riski azalmaktadır. Birçok kişi aslında egzersizi bir kilo vermek olarak görse de kan basıncı düzenlendiği için kilo kaybı kalp yükümüzde azalmaktadır. Özellikle en çok bahsetmek istediğimiz düzenli sporun virüs ve zararlı bakterileri öldürdüğü ile ilgilidir. Evet, bu tamamen bir gerçektir. Düzenli olarak egzersiz yapmak vücudumuzun içerisinde bulunan zararlı virüs ve bakterileri öldürmektedir. Egzersiz yaptıktan sonra ilk 3 saatlik süreçte kanda bazı hücreler daha hızlı bir şekilde dolaşmaya başlarlar. Bu hücreler ise vücudun içerisinde bulunan zararlı virüs ve bakterileri öldürme özelliği mevcuttur. Zararlı virüs ve bakterileri öldüren bu hücreler aslında her daim insan kanı içinde bulunmaktadır ve dolaşmaktadır. Fakat bu yapılan egzersizle açığa çıkmaktadır. Bu hücrelerin miktarı ve vücuttaki dolaşım hızı arttığından daha fazla zararlı virüs ve bakterilerin öldürmesini sağlarlar. Bu da demek oluyor ki düzenli ve aktif bir şekilde çalışan bağışıklık sistemine sahip olmak istiyorsak düzenli olarak spor yapmalıyız. Ve bununla ilgili spor salonlarında yapılan bazı çalışmalar var. Bilim insanlarının Avrupa genelinde yaptığı çalışmalarda 62 milyondan fazla spor yapan kişi incelenmiştir. Bu İngiltere'de yapılan Sheffield Hallam Üniversitesi'nde araştırmacılar 14 ülkede yapmıştırlar ve her 100 binde spor salonuna ziyaret başına ortalama vaka 0.78 olarak ortaya çıkmıştır. Bu çalışma bize gösteriyor ki market alışverişi yapmanın, dışarıda yemek yemenin ya da kalabalık bir caddede yürümenin spor salonlarında egzersiz yapmaktan daha fazla bir riski vardır.
Kar amacı gütmeyen Euroactive adlı spor derneği tarafından desteklenen çalışmanın baş araştırmacılarının sonuçlarına da bakarsak Avrupa'da bulunan spor salonu egzersiz yapmak için oldukça güvenli yerler olduğunu gösteriyor. Koronavirüsün yayılmasını engellemek elbette bizim öncelikli amacımız. Ancak bir yandan da insanların sağlıklı kalmaları için onların spor yapmalarını sağlamamız gerekmektedir. Bununla birlikte fiziksel aktif olarak olmanın Covid-19 enfeksiyonuna ve pandeminin neden olduğu ruhsal çöküntüye karşı koruma sağlayacağını bir kez daha bu çalışmalar bize kanıtlamıştır. Bu yüzden uzun vadede spor salonunun kapalı tutulması toplumun zararına açık olmasından daha çok olduğunu düşünüyoruz.
Spor salonların evden daha fazla dikkat ettiğimizi, sabah akşam dezenfekte ettiğimizi ve bu süreçte olabildiği kadar insan sağlığına önem verdiğimizi düşünüyoruz. Bu süreçte de çevremizde olan Malkara, Gelibolu gibi birçok yerde şu an salonlar aktif ve biz olabildiği kadar zaten insan sağlığına dikkat ettiğimiz için bu süreçte işimizle birlikte devam etmek istiyoruz. Bu sürecin de takibinde kalmak istiyoruz.
Keşan'da kapalı kalmamızın ana sebeplerinden bir tanesinin olduğunu gerçekten biz bilmemekteyiz. Çünkü biz hem sağlık konusunda hem obeziteyle savaş konusunda ruhsal çöküntü anlamında çok büyük mücadele vermekteyiz. O yüzden yani spor salonlarımızın açılmasını talep ediyoruz.
İstediğimiz bizim pandemi sürecindeki zincirin en büyük halkalarından biri olduğumuzu unutmamalarını istiyoruz. Bizi buradan ayrıştırıp da hani insanların evde obeziteyle veya işte vücut direncinin düşürülmelerini, biliyorsunuz ki en büyük pandeminin sebebi virüsün vücuttaki bağışıklık sistemin düştüğünden kaynaklanmaktadır. Eğer bunu sporla engellersek bunu daha nasıl sağlayacağımızı bilmiyoruz. Lütfen zincirin en büyük halkası olan spor salonlarını da unutmayın diyorum.